Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber düşük sistemli videolarının devamını çekiyoruz. Neyse, hızlıca başlayalım. İlk oyunumuz Call of Duty Modern Warfare 3. Oyunumuz Modern Warfare 3 Infinity Ward ve Sledgehammer Games tarafından hazırlanmış ve Activision tarafından dağıtılmış birinci şahıs nişancı video oyunudur. Modern Warfare serisinin 3. Call of Duty serisinde 8. oyunudur. Bu oyun için dublajı var arkadaşlar, bunu zaten internette yazın, dublajıyla beraber cidden çok keyif verici hikayesi ve çok güzel aksiyon sahneleri, bölüm tasarımları olsun. Efsane bir oyundur kendisi. Görev biçimi ve görev biçimleri işte çok güzeldir. <laughs> Ve spoiler istemeyenler direkt geçsinler bu tarafa. Bizler oyundaki bir sürü karakter ölüyor. Oyunda New York'taki savaşı anlatıyor bildiğiniz üzere. New York'taki savaşta neler, hangi görev, özellikle deniz görevini ben çok severim. Neyse, uzun lafın kısası cidden çok mükemmel bir oyun olan onun bunu Discord'umuza girerek indirebilirsiniz. Discord linki de açıklamada var. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Uzatıyorum ki <laughs> geçsin hemen. Diğer oyunumuz CS Source. Ben ilk önce bu kendi görüşlerimi sizlere söyleyeyim. Bu CS Source çok fazla sevilen bir oyun değil. Sebebi ise birçok insanın CS 1.6 üzerine böyle bir şeyler sevmemeleri. Zaten çok bir şey katmıyor. Sadece grafik anlamında, fizik anlamında geliştiriliyor oyunlar. Oyun yani. O yüzden çok da beğenilmiyor ama aslında CS 1.6'yı çok eski deyip ne bileyim Counter Strike Global Offensive'da sistemi yetmeyenler için gayet güzel bir oyun. İsteyenler link gene DC'de bunu da benle oynayabilirsiniz. Ben de çok severek oynuyorum. Global Offensive'de biraz kasıyor ama o yüzden bu oyunu oynuyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum CS 1.6'dan çok fazla sıkılanlar için. Neyse, bu oyun işte cidden CS'nin çok güzel bir oyunu Global Offensive'dan sonra cidden sistem gereksinimleri de acayip düşük. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Tabii hızlı geçelim. <laughs> Direkt geçelim. Neyse, buradan sizlere de bir gameplay izleteyim gari.
Diğer oyunumuz Witcher 3, ay Witcher 3 dedim. Witcher 2. Witcher 3'ün çok güzel hikayesini falan duyanlar veya Witcher 3'e başlamak isteyenler bu oyundan başlayabilir hikayesi için. Oyunun grafikleri şapşahane ve sistem gereksinimleri birazcık yani azıcık buzuk bir sistem isteyebilir ama yani eskidi yani, eski bir sistem. Ben rahatça o yüksek ayarlarda oynadım. Witcher 3'ün sistemi yetmeyen arkadaşlarımız için bu oyun cidden mükemmel bir oyundur. Steam'de sanırım Türkçe yaması falan da vardı. RPG aksiyon türündeki en iyi oyunlardan birisi. CD Projekt Red tarafından Assassin's Creed, Polonya'da oyun stüdyosu CD Projekt tarafından geliştiren ve Microsoft Windows ile Xbox 360 platformu için hazırlanan 3. kişi bakış açılı RPG oyunudur. Oyunumuz da tavsiye edilir. Gerek olsun hikayesi, gerek olsun bölüm tasarımları, gerek olsun Witcher şeyini, karakter hissini, senaryosu gibi şeylerde şeyler ama oyun bayağı gigabyte istiyor. Bir dakika ben buraya dur. Neyse diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Max Payne 3. Bu oyun ilk çıktığı zaman bayağı gömülmüştü. Çünkü GTA 5'in bir 9 saatlik bir görevi gibi insanların geldiğini söyleyip bayağı gömmüşlerdi. Max Payne hissi falan yok ama cidden şu sıralar saf aksiyon türündeki çok fazla örneğimiz olmadığı için ben bu listeye Max Payne 3'ü koymak istedim. Sistem gereksinimleri de zaten çok da fazla değil. Ama ben bunun senaryo ara sahnelerini hiç sevmiyorum. Ama aksiyon türünde bir şeyler arıyorsanız ilk bakılabilecek şeylerden Max Payne 3. Aksiyonların babasıdır. Neyse. Oyun hakkında birkaç bilgi vermek gerekirse Microsoft Windows ve Xbox 360 ve PlayStation 3 için 2012'de PC versiyonu ise 1 Haziran 2012'de piyasaya sürülen Rockstar Vancouver tarafından geliştiren ve Rockstar Games tarafından yayınlanan 3. şahıs aksiyon oyunudur. Bu oyun yani ne bileyim Max Payne hissini veremese de cidden saf aksiyonlar şu anki nerede bir düşük sistemler için cidden acayip güzel bir oyundur. Diğer oyunumuza geçelim. Bunu uzatıyorum ki diğer oyuna hiç trailer'ı tam yetti. Evet, diğer oyunumuz PES 2013. PES 2013'ü kısaca özetlemek gerek. En iyi futbol hissini yaşatan ve sanırım Türkçe spiker modu da vardı. Cidden çok güzel modlar. Hala internet kafalarda oynanan en iyi futbol oyunlarındadır. Ve sistem gereksinimleri de düşüktür. Hala yani şu dönemlerde PES'in acayip aynılaştığını dönüp birazcık geriye dönüp bu hissi yeniden yaşamak isteriz. Bu acayip fazla modu var. Ve futbol hissini en iyi yaratan şeylerden birisidir bana göre. İnsanların da zaten çok sevdiği bir oyundur. Türklerin özellikle hep yeri ayrıdır.
Neyse, oyun hakkında kısa bir bilgi verirsek PES 2013 Konami tarafından geliştirip Pro yani PES serisinin 13. sezon için çıkartılmış olan video oyunudur. Oyun 2012'de yayınlanmıştır. Hep böyle oluyor zaten, 2012'de yayınlanıyor. Yani diğer PES oyunları hep bir yıl önce çıkıyor. Yani 2019'da diyelim. 2019-2018'de çıkıyor. Neyse, ben sizi gameplay ile baş başa bırakayım. Gameplay'i izlediyseniz diğer oyunumuza geçtim. Evet, GTA serisinden bir oyun, GTA 4. GTA 4 cidden şu sıralar oynanabilecek en iyi açık dünya oyunlarından birisidir. Açık dünyası acayip fazla doldurulmuştur. Gerçekçiliği üst üste katmıştır. GTA 5 sistem yetmeyenler için GTA 4 mükemmel bir oyundur. Yani mükemmel ilaç gelecektir. GTA San ve GTA Vice City'nin grafiklerini ve oynanış açık dünyasını sevmeyenler için GTA 4'ü öneriyorum. Serinin en az bilinen oyunudur 3D olarak, yani 1 ile 2'yi saymazsak en az oynanan oyunudur ama insanların dediği gibi bakmayın. Bu oyun en iyi açık dünya oyunlarından birisidir. Hatta bilmiyorum görmüş müsünüzdür. Bunun karşılaştırmasını da yapmışlardır. Böyle polis gerçekçilik anlamda GTA 5'ten daha iyi olduğu söyleniyor. Ve size de oynamanızı tavsiye ediyorum zaten. Çok fazla açık dünya sevenler için unutulmayacak bir oyundur. Zaten gidip de oynayabilirsiniz. Neyse, bunun hakkında kısa bir bilgi verirsek GTA 4 açıküstü aksiyon macera tarzı video oyunudur. GTA serisinin 8. oyunudur. PlayStation 3 ve Xbox 360'ın 24 Nisan 2008 tarihinde Kuzey Amerika ve Avrupa'da, 2008 tarihinde de Japonya'da satışa sunulmuştur. Niko Bellic adında yaşadığı yollarda göç etmiş Bosna Savaş gazisi olan Sırp uyruklu bir adamın hikayesi ele alınmaktadır. Arkadaşlar size söyleyeyim, ben bu oyunda cidden yani bizim gibi Amerika'ya farklı bir yerden gelmiş kişilerin Yani kişilerin buraya ayak basmaları anlatıyor. Yani bizim gözümüzden Amerika'ya karşı olduğu için ben bu oyunu her zaman her oyuncuda yeri ayrı olacaktır. Çok güzel bir deneyimi var. Bu 30 saat falan mı ne sürüyordu bilmiyorum. Hadi bay bay.